Yakında geliyorum. Seni bulurum.
Dur! Bekle, yardım et. Delikanlı!
Tamam, atla atla.
Delikanlı, merak etme, kurtaracağım seni.
Sen asi misin sen ha?
Reçel mi süreyim bal mı?
Ne o anne? Bana mı?
Ha?
Anne gözünü seveyim, ne o öyle çocuk gibi?
Aa, sen benim çocuğum değil misin yahu? Sen gece çok mu geç geldin? Ha? Ben bir ara kalktım ama yoktun.
Hı, dolaştım biraz.
Sabaha kadar.
Sabaha kadar.
Kiminleydin?
Kimseyle? Hayırdır Meliha Sultan? Sorguya mı çekiliyorsun?
Ama yok canım, yani ondan değil de ne bileyim ben öyle hani sohbet olsun, laf lafı açsın muhabbet falan. Hı?
Ha bak bu olur. Sinan, <clears throat> şuna bir baksana. Hem odalar istediğin gibi geniş, hem filyaya da yakın. O eve bir gidip bakarsın bence.
Ne? Ne evi? Ev falan mı? Ev mi bakılıyor?
Ha, söylemedin tabii.
Sinan taşınıyor musun? Dedim değil mi anne sana o kadar soru sormayalım diye. Geç mi geldin, tek miydin, öyle miydin, böyle miydin? Kaçtı işte çocuk sonunda.
Ablacığım ne alakası var şimdi bununla? Ya ben kalmaya karar verdikten sonra zaten ev bakmaya başladım. Yani annemle bir ilgisi yok bu konunun.
Ya madem sık boğaz etmedik oğlum, ne gidiyorsun sen şimdi?
Evet Sinan, kocaman ev hepimize yetiyor.
Bak ne güzel şöyle kahvaltıda sofraya birlikte oturuyoruz. Nazım mutlu, ha?
Yine mutlu olur anneciğim. Ben yine gelirim. Yine böyle kahvaltı ederiz. Sarı kafayla oh oynarım.
Mam.
Ama Meliha Sultan yapma böyle. Asma suratını şimdi ya. Sen yoksa ilgi mi istiyorsun biraz ha?
Ya.
İlgi mi istiyorsun sen?
Ay, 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 ay yapışak oğlan gibi.
İlgi mi istiyorsun sen?
Ay.
Neyse hadi ben kaçıyorum. Oh.
Ay.
Elif'le dükkanda görüşürüz.
Hadi. Gıdıklıyor yahu. Evet. Attı gitti.
Attı gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.